Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma paylaşırım. Sizinle bu videomda spesifik bir konuyla alakalı buluşuyoruz. Konumuzun adı maydanoz ekimi. Bilindiği üzere maydanoz Akdeniz havzasında yetişen bana göre çok harika bir yeşillik, garnitür. Dolayısıyla tüketimi de oldukça bizim bölgemizde, bizim havzamızda fazla. Ben şimdi size maydanoz ekiminden ve dikkat edilmesi gereken hususlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar, maydanoz için öncelikle birçok yeşillikte olduğu gibi organik maddesi bolca toprak gerekli. Tınlı bir toprak olursa, yani kirli topraklarda gelişimi çok düşük, biraz geçirgen bir toprak olursa çok daha hızlı gelişmekte. Ancak organik maddece dediğim gibi zengin olması toprağın sizin gelişiminizi ciddi anlamda hızlandıracaktır ve veriminizi hızlandıracaktır. Biliyorsunuz maydanoz birkaç kez kesimi yapılabilen bir bitki. Özellikle seralarda maydanoz ile alakalı dikimlerde kesim çok önem kazanıyor. Çünkü çok hızlı gelişiyor ve yapılan kırmalar veya kesimler insanlara, üreticilere çok ciddi anlamda verim kazandırıyor. Biz burada küçük bir alanda yapacağız maydanozu. Öncesini elimizde birkaç yıldır bekleyen tohumlardan dikmiştik. Çok seyrek çıktı. Ben de burayı çapalayıp yeniden maydanoz ekmeye karar verdim. Ee, aslında tohumu uzun yıllar, yani üç dört yıl saklanabiliyor ancak nedense böyle bir durum ortaya çıktı. Tabii tohum bize gelmeden önce ne kadar saklandığını bilmiyoruz. Bir ikincisi ucuz bir girdi olduğu için çok dikkat edilmemiş de olabilir. Aslında çok önemli. bir lirada olsa, bin lirada olsa tohumu, bakın insanların zamanı heba oluyor. O yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor aslında. Ancak biz sadece paketlerin üzerinde paketleme tarihini görüyoruz. Bu bilgiler ışığında şimdi toprağımızın hazırlığından bahsedeyim. Öncelikle ben bu alanda bir geçiş alanı bıraktım. Geçiş alanından kastım buralara uzanabileyim, şuralara uzanabileyim diye bir yürüme alanı bıraktım. Bu da eski dikilmiş maydanozlarımız. Arkadaşlar, toprak hazırlığında gördüğünüz gibi kesinlikle yabancı otlara müsaade etmeyeceğiz. Hatta bu maydanozlar da diğerlerinin yabancı ot olacak. Çünkü aldığı besinler ve salgıladığı alelopatik maddeler sıkıntıya sebebiyet verecek. O yüzden buraları böyle tertemiz yapıyoruz. Yani böyle yeşil gübre gibi olması önemli değil, sökülmüş olması önemli. Yani topraktan bir şey tüketmemesi lazım ve kök salgılarının olmaması lazım. İkinci olarak toprağımızı organik maddece doyuruyoruz. Özellikle yanmış hayvan gübresi çok önem kazanıyor bu aşamada.
Yanmış hayvan gübresini ben atıp karıştırdım ve üzerine de bu gördüğünüz toz veya granül, şu anda elimde tozu vardı, hümik fulvik asit karışımını attım ve buraya maydanozu serpip karıştıracağım. Tabii ki bu alanlar küçük alanlar. Dekara sekiz yüz gramdı yanlış hatırlamıyorsam maydanoz tohumu. Buraya da işte bir yirmi beş otuz gram civarında bir maydanoz atacağım bu alana. Ve daha sonra bir santim derinliğinde karıştıracağım. Bu karışımından sonra çimleninceye kadar boğmamak şartıyla nemini kaybettikçe toprak homojen bir şekilde sulamanız gerekiyor. Çünkü çıkışlar on beş yirmi günü, bazen sıcaklığının tam olarak uygun olmadığı zamanlarda kırk günü buluyor. Ben bunu daha önceki yıllarda yaşadım. Çıktıktan sonra da boğmamanız lazım. Zaten toprağınız böyle süzek, hafif tınlı değilse, yani kirliyse, çok çamursuysa kesinlikle maydanoz ekmeyin derim. Çünkü maydanoz ekimi ciddi anlamda size problem oluşturacaktır. Çünkü çıkmayacaktır büyük ihtimalle veya çıksa da bitkiler, fideler gelişmeyecektir. Maydanoz tarımında ikinci bir şey, tabi bu profesyoneller için geçerli. Fideyi tercih edenler oluyor veyahut da mibzerle ekim yapanlar oluyor. Şimdi biz tohumlarımızı alıp şuraya serpiştirelim. Tohumları serpiştirirken şöyle gözünüzle homojenliğe dikkat etmeniz lazım. Yani bir yere okka gibi tohumların düşmemesi lazım. Şöyle bakın, şöyle atayım bir. Bakın şöyle göstereyim. Fark ediyorsunuzdur. Tohumlar birbirine çok yapışık değil. Boş alanlar fazla derecede yok. Yani tohumu attınız şurada kalmasın. Bak, bakın buradaki gibi şöyle serpiştirilmiş olsun. Ve daha sonrasında da üzerini bu kısacık alanda göstereyim. Daha sonra ben diğerlerini yapacağım. Çünkü bir elimle kamerayla olmuyor. Yaklaşık bir santim toprakla örtmeniz lazım. Böyle karıştırmanız lazım. Bunu tırmıkla da yapabilirsiniz. Ben şu şekilde tersten çapalama yöntemiyle yapıyorum. Bakın buraya kadar attım. bir santim toprakla karıştırmanız lazım. Ve dediğim gibi çıkıncaya kadar homojen sulamanız lazım. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hepinize afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar, özellikle tohum paydaşlarım, hobi bahçelerinizden gelen videoları bekliyorum. Birkaç arkadaşımız hariç kimseye hobi bahçesinden gelen videoları göndermedi. Gönderirseniz sizden gelenler köşesinde yayınlamak istiyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.